Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bir dur abi, bir ağaç kesiyorum ya. Bir işime mani olma.
Sen kime şekil yapıyorsun lan terbiyesiz?
Hop lan. Hoş bulduk abi, nasılsın?
<laughs> Adam yalnız var ya, Giant Sword'la ağaç kesiyor ya.
Yok.
Hoş bulduk.
Sarp, oha ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Oha ne oluyor lan? Ya Allah cezanı vermesin Sarp. <laughs> Sarp ne yapıyorsun oğlum? Ya Allah cezanı vermesin, yine kameradan bir şeyler mi yapıyorsun Sarp?
Yok abi ya, yapmayalım bu sefer kameradan bir şey.
<laughs>
O bir kez oldu.
Yalnız çıplaz abi. Yani çıplaz derken <laughs> ya bir dakika oğlum, yanlış oldu. Hop! <laughs> Arkadaşlar Sarp'ın olayını yapıyorum ya. Ses duydum.
<laughs> Oha!
<laughs>
Oha! Oha! Bildiğin gerçek tavuk sesiydi o.
Değil mi?
Arkadaşlar Twitter'dan tavuk Selim caps'leri istiyorum.
<laughs>
Bildiğin tavuğun kafası, ay tavuğun vücuduna Selim dede kafası yerleştirmiş Allah.
Oha! Lan!
Deli gibi R T çakacağım bak. Abi bildiğin gerçek tavuk sesi o.
Haki. İyi.
<laughs> Abi gözünüzü süperdi. Bir daha yap bakayım.
İyi.
<laughs> Abi nasıl bu kadar gerçekçi olur? Yemin ederim Minecraft film yapsa zombi seslendirme sende ha.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim karşıma zombi gelse, senin seslerin gelse inanırım ya ondan çıktığına.
İyi. Hepinize merhaba, Oyun Portalı'ndan Selim abiyle birlikte G T A beş online oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Abi E T V bir seçin.
Tamam al. Ya Allah cezanı. Lan!
<laughs> Oraya da kendi koydu. <laughs> O o o o o.
Ulan ya. Ben üşüyorum ya.
<laughs> Üşüyorum. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar kırk diamondlık kazma alan adamı görün işte. Hop deyip öldü. <laughs>
Ya abi uyuz oldum ya. Niye hattı hesabı yok abi? Olması lazım bence.
<laughs> Al işte.
Çünkü hatte hatte Abi kelime esprisi yaparsam şimdi.
<laughs> <laughs> Olmaz mı diyorsun yani?
Kelime esprisi yapayım mı?
Yap bakayım.
Hatta hesabına gelmemiş.
Allah cezanı vermesin.
Abi ben gidiyorum.
<laughs> Siz takılın ya.
<laughs>
Vallahi siz takılın ya.
Utanca, bu utanca dayanamam.
Ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Tunç.
Ya da online oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin kardeşim.
Oğlum dur, gülmekten direğe çarp, şeye çarptım ya. Ulan Tunç.
Öyle diyorsun.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ya da online oynuyoruz. Tunç'um hoş geldin kardeşim.
Arkadaşlar çok deli bir olaya gireceğiz. Ulan Tunç ya, geçen bizim bu <laughs>
Bunlar önemlidir. Durakta araç mı bekliyorsunuz gençler? Nere? Ne oldu lan? Merhaba memur bey.
polis geldi.
Oğlum aşağı. Abi tamamdır, artık güvendeyim.
Abi kaçır kaçır. <laughs> Havaya uçurdum Tunç seni.
Paylaşıcısı.
Thanks for sharing. Abi gel.
Hoş bulduk Selim abi. Bu sefer de bara gitmeyiz ya. Bu ne lan?
Aynen. <laughs>
Arka cebimde tablet var. Bu ne abi? Lan? Düşmüyor mu bu? Sağlıkçılar yardım edin lan. Ben koştum, ambulansa koştum kurtarın diye.
Havaya uçtum. Aynen ya.
Hayatta kalmak psikolojisi.
Arkadaşlar serbest dolaşma. <laughs>
Serbest düşme abi.
Serbest. Oha. Bir dakika dur bakayım ben.
Ne çek Minecraft mı?
Aynen. <laughs> Arkadaşlar. Abi yeter Minecraft çek. Abi tamam vurmayacağım hadi dur.
Bana vurma. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Oh. <laughs> Adamın suratına C dört'e yapıştı. <laughs>
Rodinya, Kili. Allah'ın emri peygamber kavliyle.
Tunç beni al.
Kili hoş geldin kardeşim.
<laughs> Ulan ya. Abi devam etsene. Ne yapıyorsun oğlum? Oha. Lan. Ne yapıyorsun lan?
Gel abi gel.
Lan oğlum. <laughs> Koş abi koş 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 falan diyormuş. Dur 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 dur. Abi gel binelim. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Binsene lan. Bin bir. <laughs>
Gel lan.
Ulan Tunç öldün ya.
Selim abi neredesin? Ha tam altımdasın. Tamam yukarıdan geliyorum Selim abi.
<laughs> Adam pol sineği gibi yapıştı oraya ya. Oğlum Malat nerede? Ha tamam gördüm.
Vallahi nerede? Ha, tamam geldim.
<laughs> Tunç. Tunç geldin mi?
Kız geldin mi kaçı kaçı?
<laughs>
Geldim abi.
Tunç gel abi.
Nereye gidiyoruz?
Kaldım ona gidiyoruz. Hadi gel kardeşim.
Lan.
Zıplasana oğlum. Gelsene lan. Oğlum gelsene. Oha.
Geldim abi.
Oha.
<laughs>
Oha. <laughs> Ya Allah cezanı vermesin ya.
Sizin de mi adınız Kili? <laughs>
Dur bakayım mı?
Oo dur, bu daha iyiymiş. Merhaba bayan. Niye? Niye? Niye?
<laughs>
Ya benimsin ya kara toprağın diyecektim. Nitekim öyle oldu.
İkiniz de şey öldünüz.
Galiba yeni bölümüne bir dakika abi kayıt gitti ya.
<laughs> Arkadaşlar çok taklı diyor. Aynen böyle yapıyor abi. Mesela böyle yapıyor. Garbarius'un yeni bölümüne hep abi bir dakika kayıt gitti ya. Yavaşlayacağım böyle içeride ya. Ya bu teknik.
Ya abi açıyorum kaydı, tamam mı?
<laughs>
F P S düşüyor abi, başlarım böyle işe ya. Neyse abi dur.
Aynen ya.
üç, iki, bir, kayıt.
<laughs>
Garbars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş. Yok abi ya, olmuyor ki ya.
Aynen. Tam böyle kafayı yiyor.
Ne yapamadı.
<laughs> Arkadaşlar Cem şimdi sinirlendiği zaman bakın şöyle oluyor. Şimdi şuradan şöyle bir, bir dakika. Ak, ak.
Bak.
Şimdi e, şey yapıyor tamam mı? Böyle diyor. Şimdi Garbarius'un yeni bölümü işte birinci olmuyor, ikinci olmuyor, üçüncü olmuyor. Ya başlayacağım abi. Siz o zaman çekin abi videonuzu. Boş ver beni beklemeyin abi.
Ha, aynen aynen. <laughs> Değil mi? Gidiyor falan.
Aynen.
Abi tamam ben gidiyorum yani.
<laughs>
Yok abi yatacağım zaten ya. <laughs> Bir anda yatacağım falan. Daha uykum var ha.
Ama halbuki yatmıyor sabahın altısına kadar.
Tamam abi siz çekin.
Siz çekin abi.
Konuşuruz ya.
Ya Can tamam oğlum halledelim işte. Yok abi ben istemiyorum ya.
Abi, ya tamam abi yani ya F P S falan düşüyor.
Ya tamam abi üstelemeyin.
Başlarım ya. Atacağım camdan aşağı bilgisayarı.
Aynen bıktım bu bilgisayardan.
Siz çekin abi.
<laughs> Sen taklaya geleceksin.
Videoyu Cem bir kere bir videosunda şey demişti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bu kadar.
<laughs> Hayır bunu anlatmanın mantığı ne abi?
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın abi.
<laughs> Ulan ya.
Tamam.
Bak şimdi. Hoppa! <laughs> Adam atladı ya. Hadi. Hadi.
Aynen.
<laughs>
Aynen diyorum ben.
<laughs> Lan Tunç ya.
Ne var lan? Komik mi lan?
Ya Tunç kafayı biraz kaldırdın böyle aşağı eğ dedim ya.
Selim abi bizlere. Selim dedi. Niye gelmedi abi?
Yani artık yapacak bir şey. Ne bileyim abi herhalde.
Sen ne yapıyorsun? Ayarlayamadın mı? Vaktini mi ayarlayamadık? Ne yaptı?
Yok abi ben on binlik kanallarla video çekmemler bilmem neler. Böyle değişik bir adam tabii yani sonuçta. Ne yapacaksın abi, o da böyle bir insan.
on binlik mi dedi? Vay be, benim de kalbim kırıldı şu anda abi.
<laughs> on bin.
Oha.
Hop.
Ulan.
Oha, at geldi lan.
Oha bir <laughs>
<laughs> O at mı?
Siz benim dedikodumu mu yapıyorsunuz? Terbiyesizler.
Yok biz burada
on binlik, beş binlik, yüz binlik insanlar Minecraft oynuyorlar.
Her yere gelirim diyorsun yani abi.
<laughs> Mustafa Topaloğlu.
Göktuğ, Göktuğ sen niye kelsin abi? Bu ne?
Abi saçları şeyde bıraktım.
Saçlar nerede?
Başka oyunda bıraktım ben.
<laughs> Beyler hoş buldum.
Hoş geldin abi.
Evet hoş geldin. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar terliyorum.
E... Lan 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 kaçıyor.
Oo.
Binmeyi bilmeye <laughs> binmeyi bilmediğim için.
Abi.
Dur dur seninki boşa gidiyor. Dur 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 Allah kahretsin.
Lan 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 lan. Yakalayayım mı? Otobüsün arkasından koşan adamlar gibi.
Abi.
<laughs>
Gel gel ben ben koydum abi, sağ tıkla bunu.
Bu elektrik faturasını kim ödüyor abi buranın bu, bu kadar şeyde?
Bu şey abi. <laughs> Boş ver, sorgulama ya.
Yalnız <laughs> çok düşünme kafayı yersin Göktuğ.
Vergilerle mi ödüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani?
Gel gel bunu sağ tıkla bin abi.
<laughs> Oo.
<laughs>
Birini <laughs>
İnişlerde biraz sorun yaşadık.
Neyse tamam.
<laughs>
Abi çok güzel oldu yani. Mükemmel.
Bu bizi şeye çıkardı ya şey. Evet evet yıkıyorum abi, sürekli yenisi spawn oluyor şeylerin.
Aynen.
Allah Allah.
O zaman yıkama, kirli kalsın.
<laughs>
Abi gerçekten seni tebrik ediyorum.
Ben kaçıyorum abi serverdan şu anda. Siz kendiniz oynayın. <laughs>
İğrenç bir espriydi ya.
Bu arada videoyu şu an bak ha beni gördün mü?
Abi şu anda gözümün önünde şey var işte. Ha gördüm.
Gel abi.
F K otuz dört on dört.
<laughs> Camı gitti abi.
Ve de ondan sonra değişik şeyler yapmaya çalışacağız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, siz bir şey diyor musunuz abi?
<laughs> Abi arada boşluk kaldı ya.
<laughs>
Ben bir şeyler daha diyeceğim diye umuyordum da diyemedim ya.
Bak ben şimdi gireceğim buradan bak.
Selim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Can, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sana ne, doktor musun?
Doktorum abi, bilmiyor musun? <laughs> Bu arada arkadaşlar bir <laughs>
Doğru.
Galiba abone olun arkadaşlar. Şimdi hatırlatmayalım da bir bir atlıyorduk falan. O muhabbet gibi ya.
Ha, <laughs> aynen. Aynen. Sen şimdi abi filleri düşünme dediğimde ne düşünürsün?
Filleri.
Evet yani Inception'dan bir alıntı.
Vay.
Yani onun gibi bir olay. Şuradan atlama dediğimde.
Ama iş- <laughs> ya tamam hadi uzatma bak yine açılacak o iş.
<laughs> Okey abi tamam.
Bu arada şaka bir yana bak tekrardan arkadaşlar gittik Göktuğ abiye hediye ettik. Furkan buraya çadır yapmış abi.
<laughs> Furkan'ın çadırı. The Palace of Warrior.
The Palace of.
<laughs> Ne oldum değil ne olacağım demeli. Dün yoğun bakım, bugün yoğun bakım.
<laughs>
<laughs> Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen o yalan.
Abi çok iyi ya.
<laughs> Adam tribe girmiş ya burada var ya. Tuşların sesini duyuyor musun?
Duyuyoruz abi duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
Tamam. Devam edebiliriz Cem.
Burası da çok sıcak nedense terledim.
<laughs> Arkadaşlar Cem'le sürekli dalga geçip duruyorum ya.
Ya bırak bu işleri ya.
<laughs> Eyvallah kardeşim be.
Şey, süper ya.
Sağ olasın.
Tunç Reis.
C- Cem kızıyor bana ya. Kapat diyor.
<laughs>
Bir ara duygusal paylaşımlarımızı yaparız artık.
Vay kardeşim benim ya. Eyvallah ya.
La.
Teşekkür ederim Tunç. Bak burada binlerce insan da seni şu an eyvallah kardeşim. İyi tamam git lan hadi hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Tunç.
Bana ne lan çok
<laughs> Bana ne lan diyor. Bir milyon olmuş diyor. Bana ne lan diyor. <laughs>
Bana ya.
anında satıyor.
Süper oldu.
Evet ya. Yok ben aradım Tunç'u.
Ha doğru ama o aramıştı değil mi?
<laughs> Evet.
Video <laughs> ya neyse boş ver sal. Ben iksir odasındayım gel.
Tamam geldim abi.
Sıcak başıma geçti. Bizim bir klimamız yok ki.
Aynen. Ya bir dakika burası da çok soğudu ya.
Ya üf, sen de
<laughs> Yalnız çok tuhaf bir bölüm oluyor. İksir yapıyoruz. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Pındı.
Valla.
Pındı.
Ay.
Pındı. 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 <laughs> Niga.
Niga niga. Oo abi ayıp ediyorsun.
<laughs>
Aa takamıyorum kulaklıktan. Benim gözlükler hep yanı başımda abi.
Vallahi gözlükleri taktı mı şu an?
Yok takmadım abi. Tek kulaklıktan girmedi.
Vay. O zaman abi bir milyonun şerefine arkadaşlar şu an olaya girdik.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting.
Seni gördü.
Hop! Hop! Hop!
Abi güldürme beni.
<laughs> Abi çok kötü öldüm ya.
Aa!
Hop!
Abi yapma ya. Abi nasıl onu bulamazsın sen, unutursun.
<laughs> Unutmayacağım Sarp. Şu an arkadaşlar gördüler. Kaçışın yok yani.
Ah, ah be abi yapma ya. O eski bir video, ne yapayım? Oo.
<laughs>
Aşağı düştüm ya.
Ya Sarp oğlum bize diamond lazım bak. Evet cam çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar Garbarius'a abone olun. <laughs>
Arkadaşlar bugün bizden bu troll şeyden ötürü fazla bir galibiyet beklemeyin bence.
Aynen bence de.
<laughs> Şey
O level iki yapmış. Thanks bro.
diyor her şeye.
Thanks bro. Thanks bro.
Thanks bro.
Abim. Hadi bakalım. Türk abi. <laughs>
Abi bizden ya zaten söyledim ya.
Ha lan oğlum Lego Flow ben e, aklımda kalma. <laughs> Delirek yedim. Oh, really? <laughs>
Abi maviyi bitireceğim.
Selim abi diyor. <laughs> Tamam tamam. Eyvallah kardeşim. Hayırlı yıl.
Oo, ok yedim öldüm.
<laughs>
Abi ok yedim öldüm.
Valla.
Bize geliyor bak bak bize geliyor.
Ciddi misin?
Evet o kırmızıdan bize geliyorlar.
Dur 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 dur.
Abi ok öldüm.
Dur dur dur.
Gözünü seveyim.
Abi sana ben ok alıyorum hemen dur.
Çabuk.
Dur, dur.
Gel gel.
Hop.
Abi dur şuraya atla gel.
Hop. <laughs> İyidir Sarp, senden ne haber?
Abi ne haber? İyiyim ya. Hadi gel abi.
Hadi vur. Vur. Vur.
Altın elmayı, altın elmayı.
Vur. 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 İşte bu be.
Adam aa düşmedi. Okla, okla. Düş.
İşte bu be. <laughs>
Aşağı atlıyorum. Arkadaşlar öküz bir like.
Öküz gibi like atın abi.
Abi inanılmaz güzeldi. <laughs> Ulan dur. Oha, oha.
<laughs>
Abi. İnanılmaz.
Abi bu nasıl bir andı böyle? Yani çünkü
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gast'ı niye öldürdük? Gast'ımız mı vardı?
<laughs> arkadaşlar bu iğrenç espriyle videomuzu <laughs> biz bir ara kes diyorduk. Abi bu kes değil kes.
Abi o Gast değil.
<laughs>
Ben onda ısrarcıyım da artık arkadaşlar öyle diyor diye ben de öyle diyorum.
Ama ben şimdi Translate'e G H A S T yazdım. Yaz- yazılışı o şekilde değil mi?
Sen o, o, o... Biliyorsunuz arkadaşlar Selim abiyi deli gibi yendim. Hani böyle o kadar ezik bir yenilgiydi ki yani artık. Neyse bakalım şimdi yeni arabalarla yarışacağız.
Oğlum bu kadar yerin dibine sokmasaydın bari Can.
Yine
<laughs>
Ay <laughs> iyi gömdüm ama değil mi?
Evet. Bu arada Cem ve beni takip edin arkadaşlar Twitter'dan.
Garbarius'a da abone olun arkadaşlar.
<laughs> Ecem.
Ecem diye arkadaşım vardı, hiç sevmez.
<laughs> Yine başladı. Güzel bir resmin. Hangisi ama işte güzel resmin hangisi?
<laughs>
Bana göre güzel var, sana göre güzel var.
Hayır hayır, ben atacağım sana, ben atacağım. Sen onu paylaşıp Cem abimin ellerinden öpüyorum <laughs> diyeceksin.
Tamam canım diyeceğim. Bir gün çok fena intikam alacağım.
Yalnız bunların bak adam biriktiriyor arkadaşlar, intikamı çok kötü olacak ya.
Arkadaşlar. Abi göreceksin.
Yenerse.